Bir sorunuzu daha cevaplayayım. Diyorsunuz ki e, kısa videolar neden yapıyorsun? Biz senin uzun vloglarını da çok çok seviyoruz, izliyoruz. Çok çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Ama şöyle bir şey var. E, eskiden mesela biz bir gün bırakıp video atmayı bir gün sonra atıyorduk. Yani bir gün sonra yüklüyorduk. Şimdi her gün e, yüklüyoruz video. O yüzden bunları kısaltmaya karar verdim. Kısaltınca daha iyi, belki sıkılıyorsunuzdur diye, belki de ne bileyim izlemek istemezsiniz diye biraz kısalttım. Hem de zaten biliyorsunuz artık her zaman böyle her gün vloglar geliyor. Bugünkü videomuz sohbet videosu olacak. Normalde bizler e, vlog çekiyoruz. Bazen dışarı çıkıyoruz, gezdiriyoruz sizleri. Haftada bir kere bundan sonra e, sohbet videoları çekmeye karar verdik. Herkese selamünaleyküm. Benim adım Neslihan Örs, eşim Pakistanlı, ben ise Türk'üm. Şu anda Pakistan'da yaşıyoruz. E, üç tane çocuğumuz var. iki tane kızımız, bir tane de oğlumuz var. Sizlere YouTube'da güzel böyle videolar çekmeye çalışıyoruz elimizden geldiğince. Bazen dediğim gibi vloglar çekiyoruz. E, bazen yemek videoları çekiyorum. Yani karışık ne olursa olsun bazen bu gibi videolar çekiyorum. Sohbet videomuza da hoş geldiniz. Lütfen videomuzun tümünü izlemeyi unutmayın ve beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. O zaman sohbet videomuza geçelim. Ee, sohbet normal sohbet edeceğiz. Yani çok da heyecanlanmayın böyle ne konuşacağız diye. Ee, kışla ilgili konuşmak istiyorum. Türkiye'de havalar biliyorum bayağı bir soğudu. Ee, burada şu anda daha yeni yeni soğumaya başladı. Mesela gündüzleri yani saat on iki bir civarı e, çok çok fazla sıcak oluyor hava. Ama bugün yine soğuktu. Yani e, bayağı bir fırtına vardı hem de. Böyle kapı, pencere falan böyle e, pat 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 ata sesler bile geliyordu yani. Çok fazla rüzgar vardı burada. Ondan sonra işte e, şu anda şu anki havayı söyleyeyim sizlere. Çok çok soğuk. Ben üşüdüm şahsen. Ama daha kışlıkları yıkamadım. E, kışlıkları yıkayınca daha güzel olacak şimdi. Aklımda her zaman var, diyorum ki bugün yıkayayım, diyorum ki yarın yıkayayım. Ama yıkayamıyorum bir türlü. Yani buna da zaman ayırmak lazım. Sizler çoktan kışlıklarınızı yıkadınız, giydiniz bile. Ee, bu yazlık ve kışlık şeyleri biraz zor oluyor aslında. Ama yapacak bir şey yok yani. Ee, sizler ne yaptınız, neler yaptınız onları da yazın lütfen. Bugün ne yemeği yaptınız <laughs> onu da yazın. Ben bugün nohut yemeği yaptım. Normal böyle. Ama nohut yemeğimin içine su falan koymadım. Böyle normal böyle e, şey yapıp kızartıp, yani kızartıp gibi, onun gibi yaptım. Ve gerçekten de çok çok güzel oluyor. Onun dışında e, bir şey daha konuşmak istiyorum. Şu enflasyonu biliyorsunuz, yani enflasyon Türkiye'de de çok fazla. Hatta bu yıl e, daha çok böyle arttıracaklarmış gibi geliyor bana. Ama sanırsam Recep Tayyip Erdoğan orada yani e, asgari ücreti on bin T L falan yapacakmış gibi duydum. Ama ona göre de her şeyi iki katına yeniden çıkaracak yani.
Bakalım. Allah hepimizin yardımcısı olsun. Orada en azından böyle bazı yardımlar var. Burada yok ya. Yani Pakistan'da yardımlar vesaire yok. Bakalım. Yani keşke burada da ailelere böyle yardımlar yapılsa. Onlar da biraz ihtiyaçlarını karşılasa. Ama burada öyle yardımlar yok. Mesela okula gidiyor çocuklar. Okuldan bile para alıyorlar. Yani yok şunu al, yok bunu al. Hatta bu kitapları falan bile kendileri vermiyorlar. Kendiniz almak zorundasınız. Hani mesela bizim okullarda böyle Türkçe kitapları vesaire, e, matematik kitapları, bunları bedava veriyorlar ya, okul kendisi veriyor. İşte burada öyle değil. Biraz sizlere Pakistan hakkında da bahsedeyim dedim. Onun dışında çocuklar şu anda uyudu. Onları uyuttum. O şekilde video çekiyorum. Böyle daha sakin oluyor video çekmek. Bu arada istediğiniz diğer video konuları da varsa lütfen onları da yazın. Onları da çekmeye hazırız. Ama genellikle vloglar çekiyoruz. Yani yemek yaparken, işte ev işleri vesaire. Sizlere böyle detaylı ev işi vlog çekemiyorum belki ama yapacak bir şey yok yani. Ben çekemiyorum. Bilmiyorum neden. Rahat bir şekilde iş yapmam lazım oluyor. Yani ben kendimi böyle çok stresli bir e, insan gibi hisseden, aslında iş yaparken böyle bir insanlardan biriyim. O yüzden belki de sizlere vlog çekemiyorum. Aslında siz çok çok istiyorsunuz ama yani çekemiyorum. Kusura bakmayın. Onun dışında bir konuya daha böyle e, gelmişken onu da söylemek istiyorum. Yorumlarınızı okuyorum. Çok çok teşekkür ederim. Hepiniz çok güzel yorumlar yazıyorsunuz. Fakat bazı kişiler hala var ki e, bizlere kötü yorumlar yapıyorlar. Ama yapacak bir şey yok yani. Onları da bu şekilde kabullenmek lazım. Aslında ben diyorum yani bizim sizinle bir derdimiz yok. Sizin de bizimle yok. O yüzden lütfen birbirimizi üzmeyelim, kırmayalım, kötü sözler söylemeyelim. Bence böylesi daha iyi. Ayrıca bir tane yorumda şey de görmüştüm ben. He, yazmışsınız ki çocuklara o kadar çok kıyafet aldınız. Bence bu kadar e, kıyafet almayın diye. Ben kışlık kıyafeti e, almıştım çocuklar için. Zaten bütün çocuklara yani üçüne de e, üçer tane kazak, üçer tane de böyle pantolon şeklinde pijama almıştım. E, onun dışında çok fazla yapmadım alışveriş. Ama e, gelecek ay mesela daha soğuk olacağı için ceket falan almayı düşünüyorum çocuklara. Bu ay işte e, biraz daha böyle küçük küçük şeylere aldım. Yani evin masrafları da bitmiyor. Siz de biliyorsunuz zaten. Yani bitmiyor. Alıyorsun alıyorsun bitmiyor. Yapacak bir şey yok. Özellikle de çocuklar olunca her zaman bunu alacaksın, onu alacaksın. Yani biraz zor oluyor. Allah hepimizin yardımcısı olsun. Bu arada e, biliyor musunuz ben diyorum ya her zaman takipçilerime diyorum ki hani lütfen bana Instagram'dan ulaşın, bizler sohbet edelim diye. Bana birçok kişi ulaşıyor. Ben onlarla sohbet ediyorum. Yani arkadaş gibi oluyorum. Onlar bana abla, ben onlara kardeş oluyorum. Hatta e, birkaç tane ablamızın bende telefon numarası bile var. Biz arıyoruz, birbirimizi soruyoruz. Benim videolarımı izliyorlar. İşte bak senin yemeğini yaptım, bak senin dediklerini yaptım vesaire.
Bunları diyorlar. Ben de çok çok mutlu oluyorum gerçekten. Yani keşke şu an karşımda olsanız da böyle daha güzel sohbet edebilsek. Haydi gelin oturun yanıma. Beraber sohbet edelim. Bu arada bugünkü, e, yani dünkü videomuzu kim izledi lütfen yazsınlar yorumlara. Sokak lezzetleri size çekmiştim. E, siz çünkü çok çok istemiştiniz. Hatta o videoda da bahsettim size. Yani böyle istediğiniz, e, bazı video fikirleri varsa lütfen benimle paylaşın. Ben de çekmeye hazırım dediğim gibi. Ama çekebileceğim videoları çekebilirim. E, bir iki kere sizlere dışarı gidip böyle vloglar çekmek istiyorum. Mesela burada bir tane kocaman köşk gibi bir cami var. Şey diyorlar burada, Padişah Camii diye. Bir kere oraya gidip sizlere göstermek istiyorum. Bence siz de bayılacaksınız. Ben, e, e, bir, bir yıl falan olmuştu buraya Pakistan'a geldiğim. İşte Rana beni götürmüştü. Ben bayıldım o yere, biliyor musunuz? Gerçekten de çok çok böyle eski, çok çok böyle dayanıklı bir yer. O yüzden sizlere de onu çekmek istiyorum. Bir kere de böyle, e, tam böyle kış gelmeden piknik vlogu yaparız inşallah. O da olur. Onun dışında dediğim gibi istediğiniz vloglar ya da videolar varsa lütfen bizlere söyleyin. Biz çekmeye hazırız. Ee, inşallah da çekeriz. Bir de bir şey daha söylemek istiyorum. Biraz sağlığımla ilgili konuşmak istiyorum. Ee, ben o gün hastane vlogu çektiğimde demişsiniz ki doktor sana kan testi yapmadan neden ilaç verdi? Çünkü doktorlar anlıyor yani, e, nasıl diyeyim? Ben mesela söyledim ya ona, işte benim başım dönüyor, işte, e, ne bileyim böyle çok kötü oluyorum diye, enerjim düşüyor diye. O da bana böyle vitamin hapları verdi. Ben de onları içmeye başladım zaten. İnşallah bir aya kadar düzelirim. Düzelmezsem eğer doktor bana kan testi yapacak. Ona göre sonra ilaç verecek. Ama ben zaten çok fazla böyle, e, bir sıkıntı olduğunu düşünmüyorum. Aslında ben de ilk önce bunu düşünmüştüm. Hani dedim belki dedim ilk önce kan testi verir. Ondan sonra bana ilaç verir. Ama öyle olmadı. Bu bana verdiği ilaçlar, e, çok eskiden de bana verilmişti. Ama ben çok fazla dikkat etmedim, içmedim. Bunu kabul ediyorum. Bazen böyle ilaç içmekten sakınıyordum. Hani neden içeyim ben falan diye. Ama bundan sonra içeceğim, dikkat edeceğim. Ve inşallah iyileşeceğim. Bizleri nerelerden iz-, izliyorsunuz? Hangi şehirlerden, hangi ülkelerden? Lütfen onları da yoruma yazın. Ben çok çok mutlu oluyorum gerçekten. Hatta ben bir videoda demiştim ya, bizi İzmir'den izleyenler, İstanbul'dan izleyenler, farklı ülkelerden izleyenler varmış. Ben çok fazla bilmiyordum. Ama, e, gerçekten de çok çok mutlu oldum. Hepinize çok çok teşekkür ederim. Bu arada bizlerin videolarını kim hepsi, kim tümünü izliyor? Lütfen onları da yazın. İzlemeyenler de yazsın. İzleyin, en fazla bir kişiyle paylaşın bizim videomuzu ki onlar da öğrensin ve bizlere destek olun.
Ee, şöyle bir şey diyeyim. Bizim aslında şeyimiz de var. TikTok e, hesabımız da var. Ama oraya çok fazla aktif olmadığımız için, orada çok fazla video atmadığımız için böyle e, biraz şey kaldık, biz aşağıda kaldık. Aslında istesek belki çekeriz videoları, belki sizler de beğenirsiniz ama çok da emin değilim. Üç çocukla beraber biraz video çekmek zor oluyor. Anca YouTube'a yetişiyorum, bir de eve yetişiyorum. Ama inşallah ilerleyen zamanlarda belki hem Instagram'da hem de TikTok'ta aktif oluruz. Böyle bir ümidim de var. Bir sorunuzu daha cevaplayayım. Diyorsunuz ki e, kısa videolar neden yapıyorsun? Biz senin uzun vloglarını da çok çok seviyoruz, izliyoruz. Çok çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Ama şöyle bir şey var. E, eskiden mesela biz bir gün bırakıp video atmayı bir gün sonra atıyorduk. Yani bir gün sonra yüklüyorduk. Şimdi her gün e, yüklüyoruz video. O yüzden bunları kısaltmaya karar verdim. Kısaltınca daha iyi, belki sıkılıyorsunuzdur diye, belki de ne bileyim izlemek istemezsiniz diye biraz kısalttım. Hem de zaten biliyorsunuz artık her zaman böyle her gün vloglar geliyor. Yani her gün her gün aslında bazen yoruluyoruz video çekerken. Diyoruz ki hani hangi konuyla alakalı çekelim ya da hangi vlog yapalım. Biraz şaşırıyoruz ama e, bazen istemesek de vlog çekiyoruz ya da video çekiyoruz. Çünkü bu bizim bir işimiz, bunu iş olarak görüyoruz. O yüzden bunu yapmak zorundayız. Yani lütfen o yüzden sizlere de diyorum, bana video fikirleri verin. Ne istiyorsanız <laughs> artık onları çekeceğim yani. Yapacak bir şey yok. İnşallah da çekerim. YouTube haricinde aslında bizler Instagram'da da e, buradan hep videoda söylüyorum. Her hafta bundan sonra cumartesi günleri e, böyle e, canlı yayınlara geliyoruz. Türkiye saatiyle sa- saat böyle dokuz on arasında e, canlı yayınımızı açıyoruz. İnsanlarla beraber konuşuyoruz. Hatta canlı yayınımıza bazı kişileri alıyoruz da. Bazı kişileri değil aslında. Yani kim istek atarsa onları alıyoruz. Lütfen sizler de gelmek isterseniz Instagram adresimiz burada yazıyor. Her hafta dediğim gibi e, her hafta sonu e, cumartesi günü saat dokuz ve on arası. Sizler de gelin izleyin. Bizler de konuşalım sizinle. Bu arada e, dediğim gibi her zaman sizlere söylüyorum. Lütfen videolarımızı paylaşın, beğenin. Bunlar bizim için çok çok önemli destekler. Ben bu videoları neden çekiyorum? Daha doğrusu biz bu videoları neden çekiyoruz? Durumumuz daha iyi olsun diye, çocuklara daha güzel bir hayat yaşantısı sunalım diye. Yani hepsi çocuklar için gerçekten, inanın bana. Bütün bu çabalarımız, bütün bu böyle yorulduğumuzda video çekmeler, istememeler bazen ama yine de çekmeler. Bunlar bütün hepsi çocuklar için. İnşallah bir gün gerçekten de onlara güzel bir hayat yaşamı sunarız. Bunu çok çok istiyorum. Bakalım Rabbim kabul etsin. O yüzden lütfen en fazla, en fazla bir kişiyle paylaşın. Yani o da bizi tanır. Ondan sonra o da önündekiyle paylaşır. Yani böyle böyle aileler biliyor, büyüyor zaten. Bizim de artık böyle YouTube'da böyle bir, bir sürü ailemiz oldu. Bir sürü tanıdığımız kişi oldu. Bence bu çok güzel bir şey. O yüzden e, lütfen bizlere destek olmayı unutmayın dediğim gibi.
Bazı insanlar buraya da geliyor. Videoda yazıyor. Böyle yazıyorum.
Zaten bazı yorumlar da böyle var. E, destek yorumu diye. Bunlara okunca çok çok mutlu oluyorum. Sırf e, bizlere destek olmak için o yoruma geliyor ve yazıyor. Belki de vakti yok, belki de bir işi var. Ama yine de gidip e, yani yorumlara yazıyor destek yorumu ki bilin diye. O yüzden çok çok mutlu oluyorum. Yani çok fazla uzun yorum yazmanıza gerek yok. Sadece destek yorumu da yazarsanız çok çok sevinirim. Bu arada bugünkü sohbet vlogumuzun da sonuna geldik. Umarım bu videomuzu beğenmişsinizdir. Biraz karışık bir sohbet oldu biliyorum. Ama yapacak bir şey yok. Dediğim gibi yani düşünüyorum düşünüyorum. Keşke benim yanımda olsanız da bir sürü sohbet etsek yani. Böylelikle daha kolay olurdu ama yanımda yoksunuz. Şu anda telefonda konuşuyormuş gibi oluyorum ama biliyorum sizler beni izliyorsunuz. O yüzden böyle daha da mutluyum. O zaman dediğim gibi videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. İnşallah bundan sonraki vloglarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun hepiniz. Bay bay.